Lütfen Trend Human kanalımız böyle içerikler için kıyametin küçük alametleri. Onlar kıyamet zamanının ansızın başına gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar? Onun alametleri gerçekten gelmiştir. Muhammed 18. Kıyametin küçük alametleri. Kıyamet alametleri bir tek ipe dizilmiş boncuklar gibidir. İp kopmuştur. Bunlar birbirini takip edeceklerdir. Camius Sağar 3.30. Kıyametin yakın olduğunu gösteren birçok ayet-i kerime ve hadis-i şerifler vardır. Nitekim ayet-i kerimelerde ihtar mahiyetinde şöyle buyurulmaktadır. Kıyamet yaklaştıkça yaklaşmıştır. Necm 57. Kainatın ömrüne nispetle kıyametin kopması çok yakın sayılır. Bu sebeple bu hadiseye azife denilmiştir. Onlar kıyamet zamanının ansızın başlarına gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar? Onun alametleri gerçekten gelmiştir. Muhammed 18. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin Hatemül Enbiya olarak gönderilmesi kıyamet alametlerindendir. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şehadet parmağı ile orta parmağını yan yana göstererek şöyle buyurdular. Ben kıyamet şöyle yakın olduğu halde gönderildim. Buhari, Rikak. Müslim, 2950. Kıyametin ne zaman kopacağını, bu müthiş saatin ne zaman geleceğini Allahu Teala'dan başka kimse bilmez. Kesin olarak bilinen, alametleri zuhur etmeden kopmayacağıdır. Birisi zuhur edince diğerleri birbiri ardından ortaya çıkar. Nitekim Abdullah bin Ömer radıyallahu anhüma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Kıyamet alametleri bir tek ipe dizilmiş boncuklar gibidir. İp kopmuştur. Bunlar birbirini takip edeceklerdir. Camius Sağar 3.30. Görülüyor ki kıyamet iyice yaklaşmıştır. Kıyametin küçük alametlerinden bazıları. Kıyamet kopmadan önce küçük alametler bir bir meydana çıkacaktır. Hadis-i şeriflerde belirtilen küçük alametlerin başlıcaları hülasa olarak şunlardır. Gelmesi, sarhoşluk veren içkilerin yaygınlaşması, oyun ve çalgı aletlerinin ortaya çıkması ve yaygınlaşması, cariyenin köle efendisini doğurması, çobanların zenginleşerek bina yapmakta yarışması, zekat verilecek kimse bulunamayacak kadar servetin çoğalması, aynı davayı güden iki büyük topluluğun birbirleriyle savaşması, adam öldürme hadiselerinin fazlalaşması, emanetin ganimet bilinmesi, 50 kadına bir erkek düşecek şekilde erkek nüfusunun azalması, Müslümanların kıldan ayakkabı giyen, küçük gözlü ve geniş yüzlü insan gruplarıyla savaşması, insanların hayatlarından bıkarak ölülere gıpta etmesi, peygamber olduğunu iddia eden 30'a yakın deccalin türemesi, Allah veya la ilahe illallah diyen bir kimsenin kalmaması. Yine hadis-i şeriflerin ifadelerine göre kıyamet alametleri şöyle gelişecektir. Kur'an-ı Kerim'in önemi insanlar tarafından unutulacak, cihat ve irşat faaliyetleri terk edilecek, namaz kılınmayacak, zekat angarya kabul edilecek, faiz yemeyen kimse kalmayacak, büyük bir bereketsizlik olacak, gasp hadiseleri çoğalacak, liderliğe elverişli kişiler azalacak, seviyesiz ve şahsiyetsiz kişiler idareci olup başa geçecek, fasıklar toplumun efendisi haline gelecek, ahmak ve alçaklar dünyanın en mutlu insanları olacak. Anne babaya isyan edilip erkekler hanımlarının emrine girecek, akrabalık bağları kesilecek, sonra gelenler geçmişlerine lanet okuyacak. Akşam mümin olarak yatan kişi sabah kafir olarak kalkacak, sabah mümin olarak kalkan kişi akşam kafir olacak. Yalancılar tasdik edilip doğru konuşanlara itibar edilmeyecek. Kitapların sayısı artacak, başa geçen amirler halka zulmedecek, şerrinden korkulan kimselere itibar edilecek, ticareti dürüst olmayan kimseler ele geçirecek, iş ehil olmayanlara verilecek. Emanet kelepir kabul edilecek. Ağza kanaat edilmeyecek, çok ile de doyulmayacak. Yağmurlar, yıldırımlar çoğalacak, zelzeleler artacak, madenler yok olacak. Mescitler süslenmekle birlikte ibadete önem verilmeyecek. İnsanlar mescitlerle birbirine karşı övünecekler. Cahiller aynı zamanda dürüst olmayan zahitler türeyecek. Sadece din dışı ilimler öğrenilecek. Ani ölümler çoğalacak. Erkekler erkeklerle, kadınlar kadınlarla yetiyle yetinecek. Kadınlar her hususta ön plana çıkarılacak. Erkekler kadınlara benzemeye çalışacak. Açıklık çıplaklık yayılacak. Fuhuş ve hayada hayasızlık çoğalacak.